Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet. Bugün sizinle beraber çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Evet, biraz karanlık olabilir o da. Nedenini hemen açıklayayım. Arkaya arkadaşlar artık duvarıma bir şeyler asacağım. Ve ışık koydum. Işık sistemimi koydum arkadaşlar. Arkada artık şu ışığı göreceksiniz. Bazen bunu yapacağım yani. Bazen yapacağım. Bazen yapamayabilirim. Sabah olacağı için. Şu an akşam olduğu için yapıyorum. Buraya da bir ışık koydum. Beni görebilmeniz için şu an görüyorsunuz. Arkadaşlar bakın. Bisiklette numaram 80, yani 68 aslında. Arkadaşlar bugün sizinle beraber çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Biraz sonra göreceksiniz. Hadi isterseniz o zaman videoma geçelim. Videoya geçince videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Başlıktan da anladığınız gibi arkadaşlar birazdan göreceksiniz ama başlıktan da anladınız zaten. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar şu anda videomuza geçtik. Arkadaşlar yine Brawl Pass alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 165 tane arkadaşlar elmasım var. Şimdi buradaki bütün ödülleri alacağız arkadaşlar. Ve bugün güzel şeyler bekliyor. Bak ödüller kısmına geldim. Bak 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 bak. Görüyor musun arkadaşlar? Görüyor musunuz? Buradaki 20 elması alacağım. 185 elmasım olacak. Ve arkadaşlar Brawl Pass'i alacağız. Buradaki ödüller görüyorsunuz. Bu arada sizin için biliyorsunuz demiştim ki Ezi'ye kadar geleceğim demiştim. Ve arkadaşlar sizin için Ezi'ye kadar geldim. Hemen arkadaşlar o zaman ilk önce sizi çok bekletmeden 20 elması direkt alıyorum bak. Hemen hop aldık. Görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz sesini kısacağım, oyunun çok sesi var. Şimdi arkadaşlar 20 elmasımızı aldık. Hemen Brawl Pass'i etkinleştirelim arkadaşlar. Hadi abi. Şöyle güzel bir like patlaması bekliyorum abi. Lütfen şöyle güzel bir like patlaması arkadaşlar. Bir de abone olun abi. Abone olmuyorsunuz. Abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Hadi abone olun. Ve Easy'yi arkadaşlar alıyoruz. Abone oldun mu? Like attın mı? Ezi geliyor bak şu an. Ezi geliyor. Ezi geldi arkadaşlar bak. Geldi. Geldi abi bak. Ezi geldi. Görüyorsun. Evet. Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım. Like'ını attıysan o zaman geçelim. İstediğim karakteri hemen söylüyorum sana. Hemen söylüyorum. Crow, Amber, Mac, Buzz da olabilir arkadaşlar. Zaten Ezi'yi de alacağız. Bunlardan bir tanesi. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar öncelikle hem altınları hem de puanları falan toplayacağız. Rozet paketlerini de açacağız. Hemen şunu verelim. Hemen şunu verelim. Hatta bunları en son yapalım. Şu şeyleri, verme şeylerini. Bunu Ezi'ye verelim. Ama videoda çıkmayabilir belki. Hemen şuna 50 altın. Şuradan da 50 altın arkadaşlar.
Şuradan da bir 50 altın. Şuradan da bir 50 altın. Arkadaşlar şuradan da bir 50 altın. 50 altın verdi. Şuradan da bir 50 altın. 50 altın. Şuradan da bir 50 altın. Aşağıda bir şey unuttuk mu? Unutmadık. Bu arada gerçekten biraz burnum akıyor. İnşallah hasta olmam. Biliyorsunuz Covid falan var. Evet. 50 altın. 50 altın. Hep altın doldu. Ha, ben alttaki altınları aldım zaten. Pardon. Tamam. Tamam. Bitti sanırım. Aynen bitti. Şurada bir rozet paketimiz var. Hemen sizlerle birlikte bunu açıyoruz arkadaşlar. Ve Leon, Colette, Carla geldi. Güzel. Güzel bu arada. Şimdi arkadaşlar öncelikle Prenses Shelly'yi sizlerle birlikte alıyorum. Prenses Shelly'yi sizlerle birlikte alıyorum. 68 numara. Şurada çok çıkıyor mu? Aynen 68 numara. 68 numara. Ve Prenses Shelly arkadaşlar. Brawl Pass ödülü kostümümüz. Şimdi savaş kutulardan başlıyorum. Hadi bakalım. Çok bir şey biriktiremem çünkü elmaslarım falan çok fazla. Yani 16 mesela şu anda. Yani 30'da bile değil, 10-15'te falan alacağım yani artık. Neyse. Savaş kutulardan başladım şu anda arkadaşlar. Bir şey bekliyoruz. Bir de yıldız gücümüz var arkadaşlar. Onu unuttum. Bir de yıldız gücümüz var. Şunlardan bir şey beklemiyorum bak savaş kutularından ama bir şey de verirsen çok iyi olur. Hatta bayağı iyi olur. Evet. Şu anlık bir şey vermiyorsun. Ayıp ediyorsun. Ama olsun. Ben sizlerden bir şey beklemiyorum. Bana hiçbir şey vermesiniz de olur. Arkadaşlar siz like atın yeter. Ve abone de olun. Tabii ki de. Ve 200 jeton kaplayıcısı geldi. Bu da güzel. Şimdi büyük kutulardayız. Çok hızlı ilerliyoruz. Biraz yavaşlayacağım. Hadi bakalım. Büyük kutu. 46 dedi, bir şey gelmedi. Hadi bir büyük kutu daha. Yapıştır. 41. 41 bir şey ver artık. 5. Çok hızlı ilerliyorum. Bunu anladım. 72 diyorsun. Hadi büyük kutu. Büyük kutu hadi. 54. Abi 57. kademede. 7. kademede şans vardır derler. 99 yok. Vermedi. Bir büyük kutu daha açıyorum arkadaşlar ve bastım. 61. Bir büyük kutu daha basıyorum abi. Hadi artık ver. 99 veriyor. 13. kademenin şerefine 30. 30. Abi 30 bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Karakter mi yoksa yıldızcı mı? Şu anda yorumlara yazabilirsin eğer yorumlara çıksa. Ben de bastım.
Let the
Beklemiyordum yani açıkçası. 13. kademe şerefliymiş arkadaşlar. Like'ını attıysan çok seviniyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 13. kademeden baz çıkarttık arkadaşlar. Hadi 14. kademe Brawl Pass'teki şeyleri. 55. Şans yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, internetim mi gitti, öyle bir şeyler oldu. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden de bir tane büyük kutu açtım. Onu açmış oldum. Ama sanırım bir şey çıkmadı. Hemen arkadaşlar 15. kademe. Hadi 15. kademe 52 dedi. Olsun kanka. Sen bana bazı verdin ya. Sen bana bazı verdin ya. Ben bir şey de istemem. Daha 17. kademedeyiz. Yani şansımız daha var. Hadi bakalım. Bastım. 113. Oha. Bayağı verdi. Ama altına da ihtiyacım var bir yandan. 19. kademe. Hadi abi bir tane daha yapıştır. 48. Vermedi. Şöyle 30-30 yazarsa verir. Yine aynı şekilde. 22. kademe 118. 23. kademe bastım. 82. Yeter artık ya Supercell ver. 25. kademe 54. Hadi be, bir rekor kırsak şurada. Efsane olmaz mı da? 3 tane kaldı abi. Bir önce Brawl Pass'teki 54 dedi. 27. kademe Brawl Pass yerinde olmayan 76. Şansımız yok. Son. Açtım. 40 dedi. Aga vermiyor ya. Vermiyor. Şimdi en büyük yerdeyiz. Mega kutulardayız. Hadi o zaman geçelim mega kutulara ve ilk yoksa yıldız gücü. Yıldız gücünü verdi. Olsun, bu da iyi. Bu da iyi. İki tane şey çıkarttık şu ana kadar. Bir de hemen arkadaşlar devam ediyoruz. 10. kademe. Bunlar çok hemen tükenecek ama benim için 6 yazması en önemli şey. 5 yazdı. Olur. Bu da iyidir. Bu da iyidir. 18. kademe. Bak hızlı geldik bak buraya. Hızlı geldik. Hızlı geldik ama ya abi. Hızlı geldik. 20. kademe. Ver artık, vereceksin. 68. 68'in şeyine 5 yazdı. Aa, son bir tane mi kaldı? Vallahi arkadaşlar bir tane kalmış. Artık şans bize mi gülecek yoksa gülmeyecek mi? Ben bakmıyorum. Siz bakıyorsunuz arkadaşlar şu anda. 5 yazdı ya. Of.
Ve arkadaşlar başka da bir şey kaldı mı? Alınacak bir şey kalmadı. Direkt buradan Easy'yi alıyorum arkadaşlar. Like attıysan, abone olduysan Easy şu anda geliyor. Evet, Easy'yi görüyorsunuz. Evet. Kromatiklerin hepsi bitti bu arada. Bu gerçekten benim için. Görevlerde yeni şeyler açıldı, güzel. Ve şöyle karakterlerimiz bas. Şunları da bir güçlendirelim. Evet ve şu Easy'yi de görüyorsunuz. Ondan sonra 48 karakterim olduğunu tekrar belirteyim. 3 tane karakter kaldı sadece. Mac. Bakalım şey oranlarım şey olmuş mu? Yükselmiş mi? Efsane olmuş mu? Herhalde. 416. İyi mi? İyi. Bence. Başka ne geldi? Ha, bir de Piper'ın. Piper neredesin kanka? Buradasın. Piper'ın şeyini verdi. Şu yeni gelen. Güzel. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şuradan da ismimizi şöyle bir şey yapalım. Ne yapalım? Şöyle zümrüt rengi yapalım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. En son Easy'yi aldığımız için Easy'yi şöyle koyuyoruz. Efsane durdu. Şöyle hatta mavi yapalım. Mavi nerede? Şöyle. Tam Easy'ye de uygun oldu. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki Brawl Pass alımında görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay.